Allah kim, Allah böyle kimseyi yarsız bırakmasın. Allah böyle kimseyi yarsız bırakmasın. Allah kimseyi böyle benim gibi yarsız bırakmasın. Amin. Selam Azerbaycan'dan. Selam, selam, selam. İstanbul'dan selamlar. Eyüp hoş geldin. Damla hoş geldin. Nurcan elli sekiz hoş geldin.
Hoş bulduk.
sıfır A S dediniz. Teşekkür ederim. Profil fotoğraftaki sen misin bilmiyorum. Ama güzel bir profil fotoğrafı. Irak'tan selamlar. Keman yok burada, yanımızda olsaydı keman da çalardık. Aslında olabilir. Çalasım geldi ha. Bağlama çalar mısın? Bağlama da yanımızda yok. Biraz da uzakta. Gidip gelene kadar çok uzun sürecek. Ee, S. Nurcan elli sekiz.